Ortadoğu'da gerilim artarken Türk Silahlı Kuvvetleri kritik bir karar aldı. Adana İncirlik'te bulunan onuncu Tanker Üs Komutanlığı onuncu Ana Jet Üs Komutanlığı oldu. Yeni oluşturulan İncirlik Ana Jet Üs Komutanlığı'nın görev sahası Türkiye'nin güney sınırları ve Doğu Akdeniz olacak. Edinilen bilgilere göre İncirlik bundan böyle muharip uçak filolarının konuşlandırıldığı bir üs olarak görev yapacak. İkili anlaşma uyarınca Amerika Birleşik Devletleri tarafından da kullanılan İncirlik bu özelliğini korumaya bir yandan da devam edecek. Öte yandan kararın Türk Hava Kuvvetleri'nin önümüzdeki yıllarda artacak savaş uçağı sayısı göz önüne alınarak verildiği de belirtiliyor. N T V'ye bilgi veren kaynaklar A B D'den alınan F on altılar, görüşmeleri devam eden Eurofighter'lar ve milli olarak geliştirilen Kaan'ın seri üretime geçmesiyle birlikte yeni oluşturulacak filolar için yer açıldığına da vurgu yaptı. Şimdi tabii bu önemli bir gelişme İncirlik açısından, bölge açısından, Türk Hava Kuvvetleri açısından önemli bir değişim oldu İncirlik'teki e, hava üssünde. Bunun anlamını, önemini biraz konuşacağız. Hasan Kalyoncu Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Murat Aslan konuğumuz. Sayın Aslan, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum Burak Bey.
Hocam, bazı bilgiler Ankara'dan arkadaşlarımız aldılar. Hani resmi bir açıklama yok ama oradan başlayalım isterseniz. Niçin böyle bir ihtiyaç hasıl olmuştur acaba Türk Hava Kuvvetleri açısından?
Ee, Burak Bey, böyle kararlar tabii anlık alınmıyor. Çok uzun dönemli bir analiz sonrasında e, karar alınıyor ve uygulamaya sokuluyor. Dolayısıyla şu an için e, bu karar eğer alındıysa bunun belki büyük bir geçmişi vardır. E, ve bu geçmiş öncelikle bir ihtiyaç analizine, o da doğal olarak tehdit analizine dayanır. Çünkü sizin e, kara, hava veya deniz unsurlarınızı yurt genelinde konuşlandırmanız alabilecekleri muhtemel görevlere yönelik olarak değerlendirilir ve e, çok büyük bir karargah çalışması yapılır. Eskiden buna karar etüdü deniliyordu. Yani e, bir askeri birliğin personel, e, istihbarat, lojistik veya harekat veya maliye gibi farklı branşlarının e, görüşleri ve müşterek çalışmaları neticesinde bu kararlar e, büyük bir analize tabi tutularak alınabiliyor. E, gördüğüm kadarıyla da bazı parametreler var, özellikle hava kuvvetleri unsurlar için ve bu parametreler detaylı olarak incelenmiştir değerlendirmem. Çünkü İncirlik bir kere maliyet etkin bir seçenek. Sizin de biraz önce ifade ettiğiniz üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek yeni ve modern sistemler gündeme geldikçe bunların nereye konuşlandırılacağı önemli. Tabii şunu da unutmamak lazım. Hava kuvvetleri uçaklarının bir noktada ana jet üssü teşkil etmesi ki e, bu en azından Tugay seviyesinde bir birlik anlamına geliyor. E, çok büyük altyapı yatırımları gerektirir aslında. Örnek veriyorum, hangarlar, lojistik altyapı, e, Data link, yani uçaklar yerde veya havadayken hava kuvvetleri unsurlarının birbiriyle haberleşmesi, istihbarata karşı koyma, e, uçaklar yerden havalandığı andan itibaren yakıt ve mühimmat dengesiyle göreve gidip gelmeleri gerekir. Yani azami e, sürede havada kalması ve dolayısıyla azami mühimmatla hedefe ulaşıp görevini icra edip güvenle üssüne geri dönmesi gerekiyor. E, bu kadar parametre eğer ön plandaysa bu analizlerden sonra bu kararın ben e, alındığını düşünüyorum.
Tabii şimdi bir taraftan Türkiye'nin terör operasyonları hocam devam ediyor. Bir yandan da tabii bölgede sürekli her gün yeni gelişmelerin olduğunu görüyoruz. İşte bir savaş endişesi her gün biraz daha yükseliyor. Bu anlamda Türkiye'nin hava gücüne nasıl bir katkı sunar İncirlik'te yapılan bu değişiklik?
Tabii bu sorunun cevabında e, teşkilat dahil olmak üzere e, geniş bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Teşkilat diyorum çünkü Hava Kuvvetleri Komutanlığı e, daha önce klasik gelenekselleşmiş ve artık oturmuş teşkilatını bir elden geçirmişti. E, ve e, Taktik Hava Kuvveti adı altında Eskişehir merkezi bir yapılanmaya gitmişti. E, daha önce Diyarbakır'da da aynı unsur var iken e, Eskişehir merkezli olarak bu yapılanma ön plana çıkmıştı. Ve diğer üsler ana jet üssü şeklinde teşkilatlandırıldı. Özellikle muharip unsurlar. Geldiğimiz aşamada bu sistem halen devam ediyor. Ee, tabii e, komuta edenler bağlamında, rütbe dağılımı bağlamında bir değişiklik oldu. Ve biraz da Deniz Kuvvetleri'nin bu donanma komutanlığını andırdı. Hava Kuvvetleri'nin yeni yapısı. Ee, şimdi e, ana jet üssünün İncirlik'te açılması bu yeni sistemi, teşkilatı bir kere değiştirmiyor. Yani e, hava kuvvetleri uçaklarının e, tek bir merkezden tüm Türkiye tek harekat alanı olacak şekilde kontrol edilmesi, herhangi bir üstten kalkan uçağın sadece e, görev alabileceği muhtemel bölge değil ki bu Doğu Akdeniz, Suriye veya daha kuzeyde olabilir. E, herhangi bir e, üstten kalkmayı mütakip yakıt ikmaliyle başka bölgelere sevk edilebilmesi gibi merkezi bir komuta ve kontrol sistemi tesis edildi. E, bu nedenle e, ana jet üssünün İncirlik'te açılması bir taraftan maliyet etkin, bir taraftan da yeni Hava Kuvvetleri Komutanlığı e, teşkilat sistemine uyumlu. E, tabii e, şunu da mutlaka ifade etmek gerekir. İncirlik üssü e, nihayetinde Türkiye'nin kendi üssü. Burada daha önce tanker uçaklar bulunuyor idi. E, tabii bu tanker uçakların yeni konuşlanması nasıl olacak? O konuda bir açıklama e, yapılmamış. O konuda bir belirsizlik var. Ancak bu uçakların Adana'da konuşlanmış olması özellikle Güney cepheye yönelik e, alınabilecek muhtemel görevlere bir hazırlık niteliğinde olduğu düşünülebilir. Ama dediğim gibi e, Türkiye'nin herhangi bir yerinden kalkan uçak başka herhangi bir yerde havada yakıt ikmali yaparak veya havada erken ihbar ikaz uçaklarının sağlayacağı veriler üzerinden yeni hedeflere kendisini yönlendirerek görev icra edebiliyor. Basit bir örnek vermek gerekirse Irak ve Suriye'de kimi zaman yetmişin üzerinde seksen beş uçak idi. Bir keresinde yanlış hatırlamıyorsam aynı anda görev yapabiliyor ve bu seksen beş uçak Türkiye'nin her yerinden kalkabiliyor. Ee, bu nedenle İncirlik Üssü'nün de e, bir ana jet üssü haline getirilmesiyle aslında Türkiye'nin herhangi bir yerinde icra edilecek göreve yönelik ilave bir e, kalkış pisti e, elde edilmiş oldu.
Hocam tabii şimdi İncirlik'te yabancı askeri unsurlar da var. Ee, nasıl bir denge orada kurulur e, bu yeni gelişme karşısında?
Ee, öncelikle şu hususun mutlaka altını çizerek ifade etmek lazım. Çünkü kamuoyu bazen yanlış yorumlara e, şahit olabiliyor. E, İncirlik Türkiye'nin bir üssüdür. Buradaki yabancı unsurlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin verdiği izin ile ve e, belirgin protokollerle ancak unsur konuşlandırabilir. E, genellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olduğuna dair bazı yanlış söylemler var. Bu yanlış. Türkiye'nin üssüdür orası. NATO unsurları da orada konuşludur. Yani sadece Amerikan unsurları değil. Dolayısıyla çok uluslu bir yapıya sahip İncirlik. Ancak e, İncirlik'in komutanı bir Türk. E, dolayısıyla buraya konuşlanmış ana jet üssü yabancı unsurların faaliyetlerinde e, doğrudan kontrolü eline alıp gerektiğinde kısıtlamalar da ilan edebilir. Çünkü Türkiye'nin istemediği herhangi bir faaliyet İncirlik'te yerine getirilemez.